Yapmanız yeterli arkadaşlar.
Ömer ve Talha'nın oyun kanalından merhabalar arkadaşlar.
Ayrıca bu video 20.000 beğeni gelirse bir sonraki bölümde, yani bir sonraki oyun videosunda Granny bakın oynayacağım demiyorum.
Bugün Talha yok ama kral var.
Bitireceğim diyorum. Baktım ben kızı var galiba bu bölümde de. O kızının var ya. Gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlı.
Kral izliyorum arkadaşlar.
Kazananlardan ilki Bahadır.
Sempatiko.
Bahadır. Adamsın İsmi Bahadır.
Sempatiko'ya abone olun arkadaşlar. Çok güzel.
Ama arkadaşları ona kısaca ismi Bahadır.
Arkadaşlar, FNAF 4'ü de yüklüyorum.
Arkadaşları ona Bahadır.
Daha yükleyemedim.
Sen böyle kocaman bu çocuk sana baba... What the Bu çocuğun ismi Bahadır.
İlk önce FNAF 1 oynayacağız arkadaşlar. Diğer videolarımıza da bakın.
Bu çocuğun ismi Bahadır.
Şimdi
Arkadaşlar ona der ki Father. Bu nasıl bir kraldır?
aldır.
Oy topladık, biraz topladık. Salih Demir. Salih Demir. Anam gibi.
Aha. Durun arkadaşlar. Video başlamadan önce bir şeye bakın.
Benim yarim inci takar. Gel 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 gel. Oo!
Arkadaşlar, kralın başka videosunu açtım.
Gel geldi işte ananı.
Durun arkadaşlar.
Çok fena bağırıyor ya. Hepinize selam dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights Sen ne konuşuyorsun? Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's ilk bölümündeyiz. İlk bölümünü oynamadım, yani hiçbir şey bilmiyorum açıkçası. Daha yeni gireceğim. Oyunu indirdim sadece. Hani bu videoda oyunu bitirmemi falan hedefliyorsanız böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ama kendimi o kadar çok sıkacağım ki bir çığlık bile duymayacaksınız kardeşim.
Yürü git.
Rahat olun, bu sefer aynı hataları yapmayacağız. Bakalım neler olacak bilmiyorum. Bolca ses açacağım. Ayrıca şunun da sözünü veriyorum.
Arkadaşlar, Talha'la Five Nights at Freddy's videomuz vardı.
Ardından bu video 25.000 beğeni geçtiği an itibariyle ya paranormal anılar ya da Granny 5 girecek. Gelmezse de tüm Türkiye beni düdüklesin.
Arkadaşlar, videoyu ileri sarın.
Hello? Hello, hello?
Gerçekten ciddi söylüyorum, videoyu ileri sarın.
I wanted to record a
Freddy
Şarjımız
message for
Fazbear.
100 olmaması lazım. Bir de bunların gözükmemesi lazım.
to help you get settled in on your first night. I actually work
Neredeler?
Arkadaşlar
in that
Bonnie,
bu arada
office
Chica falan
aniden jumpscare'lar falan
before you.
gözüküyor.
I'm
filan ışıklar falan filan
Gözükmemesi
finishing up my
gelir.
lazım.
Ayrıdır bu.
last week now, as a matter of fact.
Videoyu bayağı ileri alın siz.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Şimdi birader.
Ya da almayın almayın, boş verin.
Gir kardeşim. Şimdi burada Chica, Bear, Bonnie.
So let's just focus on getting you through your first, okay?
Bu bir.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Bu benim olduğum yer. Buralar bizim yan taraflar falan filan dersin.
It's kind of a legal thing, you know.
Bu
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
bak burada kafalar, kelleler var. Kelle koltukta kardeşim. Bunlar buradan ayrılırsa büyük bir sorun var demek oluyor galiba, değil mi? Bak Bear, neydi?
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Fazbear, Chica, Bonnie miydi? Aynen öyle.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Rahat olun, %100 bende kardeşim. Bak bunun ismi Fazbear, Chica, Bonnie. Bu kim? Bu ne? Aynen. Şimdi ışığı ben bilmiyorum aga.
Now, that might sound bad, I know, But there's really nothing to worry about.
Saat 6'ya kadar Mı kalacağız? Ölmeyeceğiz mi? Sorry out of order.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Tamam, bunlar burada. Selamünaleyküm kardeşim. Hava sıcak olmalı galiba biraz burada.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Sesimi duyamıyorum. İnşallah siz benim sesimi duyabiliyorsunuzdur inşallah. Sorun yok bu.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Bir şey diyeceğim. Şarjım %82 mi benim birader? Bu şey bir, o bir benim şarjım %82 mi kardeşim?
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Bak burada bala bala falan filan dersin. Oğlum.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Bay hamburger yemişim kardeşim. Öyle söyleyeyim size. Ama ben de yiyebilirdim.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Bu şekilde düşündüğümüzde gayet iyi. Küçük çocuklar var burada, hediyeler.
They used to be allowed to walk around during the day, too.
Bunlar iyi insanlarmış önceden. Tamam, insan değilmiş şeref.
But then there was the bite of 87.
Bunlar neymiş ya böyle?
Aa!
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Her şey yolunda. Oo bak. Disable diyor.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Gel geri gel geri. Saat gece 2 kardeşim. Her şey kontrolüm altında. Çığlık yok bebeğim, çığlık yok. Rahatlıkla bitireceğim oyunu. Sevdiğim kız başkasına ver. Bir dakika lan, nasıl o ya?
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Sevdiğim kız başkasına kaçmış.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Bir dakika. Lavuk yok burada birader. Bonnie. Ah, please. Please. No please.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Birader. Bonnie burada. Ne yapıyorsun lan? Kardeş. Oğlum Bonnie ne yapabilir ki bize şimdi? Kapıyı yüzüne mi kapatacağız, ışıkla mı göndereceğiz onu?
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Nerede bu? Tamam ya. Hala burada. Hala buradasın. İnanamıyorum sana ya.
The only parts of you that would likely join a
Yani bir git yani.
Freddy Foxy,
bit would be your eyeballs and
Yoksa bana
Bonnie Chica.
pop up
kardeşim kıpırdamıyorsun da.
Yeah, they don't tell you these things when you
Bir dakika.
Freddy Foxy.
sign up. But hey, first day should be a breeze.
Ana! Baba bak!
I'll chat with you tomorrow.
Baba baba! Bak bak
Ne
Check those cameras.
bak bak bak!
oluyor?
Remember to close the doors only if
Yavaş hoş. Ne bu ne?
Oh.
absolutely necessary.
Bak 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 bak.
Gotta conserve power.
Ne oldu lan?
All right, good night.
Tamam, güvendeyiz güvendeyiz, sorun yok. Tabii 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 şarkı söylüyor bak.
Oh.
Oğlum bitmiyor ya, neymiş bu ya?
İki kişi aynı anda nasıl çıkabildiniz ha?
Şimdi bana taktikler verin arkadaşlar, nasıl geçiliyor bu oyunlar?
Oh Chica bana bakma yoksa sana Chica.
Mesela buralara bakmamız gerekiyor galiba.
Boşver.
Burası sol olsa burası da sağ.
Bonnie sen tut pipi.
Güvendeyiz. Tabii tap tap tap. Tamam, güvendeyiz. Tamam, ilk geceyi geçtik.
Oh.
Oo! Ananı satayım çocuğu.
Aa! Lan ne oluyor?
Ne yapacak? Oo, wow, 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 wow.
Korkuyorum. Baharda yar yalı kuzu gerdana gerdala.
Şimdi ışığı yani kapıyı yüzüne şimdi mi kapatacağım sonra mı?
Baharda yar yalı kuzu. Yanlış söylüyorsam özür dilerim.
Ya. Ananı satayım, bir daha yok. Ne yapıyorsun lan Chica? Bak bu bir burada.
Az sana az sana aradığım ayak sana İzmir'i kalbimden silmiştim oysa.
Lavuk burada kardeşim. Geleceksen gel lan. Senden korkan sen kim oldu kardeş? Bana bakın lan. Yok duruyor.
Az sana vas sana yazık sana.
Şimdi benim bilmediğim bir şey var.
Ne oluyor?
Geldiğinde kapıyı yüzüne kapat.
Arkadaşlar yanlış söylüyorsam şarkılara kusura bakmayın.
Şarjım <laughs> Chica nerede?
Kanki ananın nikahıymış tek tek geliyor.
Elveda Kerem. Kaderimizde bir yıldızsın.
Aa. Bu burada.
Gittiğin her yerde bizden bir parçasın.
Burada.
Git sahnende parlamaya devam et.
Bir şey olmaz mı? Kapat kapıyı birader ya.
Ama unutma, burada her şey seninle net.
Birader açarsam sonra Bazı ayır kuzu gözden ayır.
Bugün veda değil.
Gitmiyor gitmiyor.
Bugün veda değil, hatıram hep seninle.
Ya beni aramayın.
Seninle güldük, seninle eğlendik.
Arama beni buralardan dolayı.
Kalbimizde Harry Potter gibi.
Böyle ya. Sakin oynayacağız bu sefer. Batarya odaklı olacağım daha çok. Ağzına kot pantolon var.
Harry Potter gibi büyük atın oyuna.
AMR bak yırtılabilir. Yırtılmak istemem.
Hello? Hello?
İstemem.
Yolun açık olsun Kerem.
Olabilir.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Neredesin Chica? Hemen daha ayrıldı. Gece 12'de ayrılmış ya lavuk. Sakin oynuyoruz ki
I won't talk quite as long
Kerem.
şansımız da gitsin biliyorsunuz mu?
this time since Freddy and his friends act
Burada hepsini anacağız burada. Ne oluyor?
Klavye kontrolleri sağlıyor.
progressive.
Elveda Kerem, kaderimizde bir yıldızsın.
While I talk, just to make sure everyone's in their proper
Ne diyorsun?
Gittiğin
Oyun yapıyor, oyun
place.
her yerde bizden bir
yapıyor.
Interesting is, you can
parçasın. Git sahnende parlamaya devam et.
Bak burada bak. Ama bir dakika, bir
Freddy becomes a lot more active in the
Ama
dakika.
dark, though, so
unutma, burada her şey
Ya götüne yedim bu kadar gelmeyin kardeşim
I guess
seninle net.
ikinci günde ya.
that's one more reason not to use your
Rahat ol.
I also want to emphasize the importance of using your door light.
Ya kanka ya. Güvendeyiz, güvendeyiz. Şey yok birader.
There are blind spots in your camera view, and
Chica yok, Chica. Bak bir şey var burada ha.
Aa,
Tamam tamam burada, solda, solda.
those blind spots happen to be
Lavuk
Chica gelmiş
right out
solda birader.
mi?
doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Sol aklınıza kazıyın onu. En azından bir tarafta var. İyi yanından bak. Bak burada duruyor bak lavuk. Burada kimse var mı? Tamam bu da duruyor.
You might only have a few seconds to react.
Chica gelebilir. Chica gelir.
Not that you would be in any danger, of course.
Ananın hikayeymiş. Bu niye geliyor?
Oh.
I'm not implying that.
Foxy geliyor. Foxy olma. Foxy seni ananı bellerim.
Also, Pirate Cove
Oh!
Şarj çok önemli birader.
from time to time.
Şarj biterse
The character in there seems unique in that
sen anladın birader.
Freddy ne oluyor? Dibi damdam diyor.
Sen anladın birader.
cameras remain off for long periods of time.
3 oldu. 154 şarjımız var. Oğlum şarj kendi kendine düşüyor
Freddy.
I guess he doesn't like being watched.
bakmadan da. Hey! Şarj bitecek.
Oh!
Şarj.
But anyway, I'm sure you have everything under control.
Oh!
Talk to you soon.
Oğlum onu koşa koşa geldi. Onun bunun çocuğunu gördüm. Lop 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 nasıl koşturmaya başladı. Kamerayı indiremedim. Kamerayı indirsem kamerayı beni birader. Çok engin tecrübelerimi kullanıyorum ve. Oğlum arama beni. Arama. Arama. Evde yokuz. Böyle çift takılacağız. Muhabbet edelim hatta. Gece 2'ye kadar bakmayacağım. İsterse araba gelsin kardeş. Oğlum şarj niye düşüyor ben onu anlamadım. Işık kapalı. Her bir dalga kapalı. Benim şarj kendi kendine düşüyor.
Oh!
Hani sabit durmak da mı şarj bitiyor? Kapat oğlum, ampulü de kapat. Ya hiçbir şey yapmasam oyun kendi kendine bitirecek zaten şarjı. Ha şu an şarj niye düşüyor mesela?
Oh!
Onun bunun çocukları. Lavuğa yetişemedik, kapıları kapatamadım. Ne yapıyorsun amcaoğlu? Çok sıfatsız ya, gözlere bakalım. Ne bunlar böyle animatrotik? Ben de animatrotik olayım bari. Aa ne güzel animatrotik ol.
Bonnie yok.
Benden uzak durun.
Abi Bonnie yok.
Müziklerle geliyor, müziklerle. Ne yapacağız bilmiyorum ki. Bir bilsem zaten ben siz seviyorsunuz diyorum arkadaşlar.
Bonnie yok.
Ama çığlık atmak istemiyorum ya. Hadi geçelim bölümü.
Ya.
Güvendeyiz şu an. Yani öyle gözüküyor en azından.
Bonnie sen tut şunu.
Aa gelmiş. Bu sefer gel. Kardeşim gelmiş kardeşim. Çok yakındasın. Kapıyı kapatsa. Aa! <laughs> Kanka git ya. Allah'ını seversen git ya. Kanka git kanka. Gidiyor mu şimdi mesela?
Oh.
Ananı sattım çocuk, gitsene.
Aa!
Abi biri gidiyor. Bu ne? Oğlum bunlar var mıydı? Kafaya bak ama güvendeyiz galiba. Oo kanka.
Şibidap tap tap şibidap tap tap.
Hey. Chica. Tamam basın geri, basın geri. Geri basın. Geri basın. Oh wow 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 wow. Kanka ne yapıyorsun orada? Ananı sattım çocuğu. Hadi bak korkarım hakikaten.
Çıka.
Oğlum metalik.
Çıka çıka nereye çık?
İndirsene aşağı. İndirsene aşağı. Gitme kanka artık be aman. Ne onun bunun çocuğu musun be, git lan. Bak müzik çalıyor birader lavuklar. Bir de kapının önüne gelip müzik çalıyorlar ya. Yakın temaslı oyun tarzı. Yakın temaslı oyun tarzı. İç içe. Celebrate tamam. Chica. Eğer bana gelirsen sana çok fena Chica.
Arkadaşlar bekleyin.
Ananı satayım.
Efendim.
Ananı satayım. Senin ne işin var burada? Hiç iyi olmadı Chica.
Tamam. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Bonnie. Senin o Bonnie Bonnie. Yaklaşırsan sokarım Bonnie. Yaklaşma. Hadi be kanka bit artık be. Oğlum metalik sesler geliyor hey. Geldi mi oğlum lavuk acaba? Şarjımız %31'i göstermekte. Şarjı iyi. Şarjı güzel kullandık.
Anne.
Oo oo oo.
9 dakika ya.
Oo oo. Yok oldu lavuk birader.
Ben anlamadım.
Lan.
9 saat 53 saniye.
Defol lan. Gel gel gel. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Hadi bit ama kanka ya. Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar.
Chica'nın gözlerine bak birader.
Arkadaşlar. Anne video çekemedim.
Tamam Chica bize bir şey yapamaz.
Bundan değil.
Foxy ne alemde?
Kaç?
Foxy'den siyahım sıkıntı yok.
Tamam okunmuş. Ya bu odayı çok kötü yapmışsın ya.
Guys.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Relax. Relax, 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 relax,
Sandalyeyi öyle yapma. Ömer kırarsın
Ya bir şey olmaz.
relax, relax abi.
sandalyeyi. Alamayız bir daha.
Dup dup değil mi? Dup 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 dup. Baharda yayılır kuzu gerdana gerdana.
Aa.
Benim yarim inci de gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Tamam. Hop. Lan ananı satayım, çöp kutularını insan suratı sandım. Şöyle hızlıdan bir baktık. Hatta şarkımızı dur. Sözlerini açayım şarkının birader. Ya kardeşim çık bir git be. Kız bana ısmarladım nargile nargile. Kız bana ısmarladım nargile nargile.
Küçük oluyorum şuna ya.
Camdan mı bakıyor lavuk?
Oh.
Kanka.
Hello, hello.
Hadi.
Hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Lan oğlum dur. Sakin. Sakin.
I mean, they usually move on to other things by now.
Sakin.
I'm not implying that they die.
Baharda yayılır kuzu dargele dargele.
That's not what I mean.
Senin yarın birkaç git lan.
Anyway, I better not take up
Oğlum gider misin?
Abi ne oluyor?
Benim yarim inci takar gerdana gerdana. E gitme kanka ya. Oo! Oo! Oğlum ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim yarim inci takar gerdana gerdana. Oğlum ne oluyor hey? Ya gitme kardeşim. Tamam sorun yok.
Ya.
Sorun yok. Oğlum bu ne?
Kardeşim bir git lan.
Arkadaşlar.
Bir git sokacağım ağzını yüzünü buraya gireceğim ya. Bir git be kardeşim. Bağırsağın da kıçına da gireceğim ya. Açamıyorum lan burası. Tamam gitti. Lavuk gitti. Oğlum ananı satayım. Freddy Mreddy yok birader. Hepsi yok. Abi Foxy Moxy ayaklandı. Bu Foxy var onun bunun çocuğu çok hızlı koşuyor. Allah Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kanka ne oldu? Aa! Oğlum hadi lan. Hadi lan. Ya kardeşim senin ananı satayım. Buradan gelirsin. <laughs> Korkarım ben lan. Oğlum hey. Hadi hadi hadi. İki kapıyı hemen de kapatırım ki gelir, sıkıntı yok. Oğlum lavuk ayaklandı bak, bu lavuktan korkuyor hemen. Ananı satayım senin. Ha, kaç kapat. Oğlum lavuk nerede lavuk? Oğlum kameralar yok alo. Kapatırım kapıyı ananı satarım lan.
Foxy çıkıyor mu Foxy?
Dön bismillah. Lan dön. Hadi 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 hadi. Kapatayım kapıyı birader. Hadi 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 oğlum açma kamera açma. %10. Bismillah bismillah bismillah. La oğlum. Ya haydi.
Ay.
Yes sir. Yes. Kızmanı ısmarladım nargile nargile. Ya yeter be, her gece her gece ne anlatıyorsun? Aç aç. Birader lavuk geliyor ya. Oo Foxy. Kardeşim Foxy. Dur ya. Ananı satayım, refleksi kes. Oğlum bunun çocuğu seni. Gördünüz mü siz mevzuyu? Onun bunun çocuğu nasıl koşuyor birader? Lap lap lap. Ananı satayım var ya. Oy. Smash baby smash. Arkadaşlar şarj olayı da olduğu için biraz daha hani ihtiyatlı gitmen gerekiyor. Yoksa şarj biter zaten. Şarj bitti mi de bir esprisi kalmaz. Yani sona doğru yani 5'e doğru %30 şarj açmanız gerekiyor en az.
Freddy.
Ya oyunda bilmiyorum ne yaptığımı da bilmiyorum. Yani bir anda karşıma biri çıkıp beni gelebilir.
Ya.
Burada Bonnie, burada Chica, burada ben, ortaya da Freddy Fazbear al.
Foxy neden çıkmıyor ki ya?
Beni 3 kişi böyle doğuma düzlesinler. İstedikleri bu herhalde. Gece 2 oldu. Ayak sesi gördük mü kapıyı kapatacağız birader. Lap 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 lap. Anladınız siz onu? Kanka ne oldu?
Aa.
Urus niye oldu o? O durum? Niye yaşandı o durum? Arama lan bir. Ne istiyorsun be? Gel hele gel gel. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Arkadaşlar buraya kadar seyrettiyseniz gece 4 yazar mısınız yorumları? Gece 4 ama Night 4 ya şimdi. Sadece izleyenler bilir bunu da. Sakince bekliyorum. Engin tecrübelerime güveniyorum. Sıkıntı yok. Profesyoneliz. Ay! Tamam. Güvendeyiz. Güzel. Gece 12'de bir yokladı lavuk bize. Siz daha ne yapıyorsunuz? Kazmanı ısmarladım. Yarın taneler nasıl geldi bakalım? Konuşmanın da sırası iyi böyle şeyler ama. Ya bir kitap hiç sevmiyorum bu Foxy birader ya. Ben sevirem hem okuru hem bir dakika lan. Erzurum'a ısmarladım kazanı. Ya. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar.
Ne bakıyorsun? Aa.
Foxy.
Aa Foxy ananı belleyeceğim senin ha. Psikolojim bozuluyor ya birader, ben Foxy ile mi uğraşacağım birader? Gece siktir git Foxy en gıcığı ya. FNAF 4'te mi 3'te mi 2'de mi neyde abi de zıplıyor hopluyor falan filan dersin. Burada ayrı bir... Nereden geldi bu tilki başı? Foxy döverim ha seni. Vallahi Foxy bu video şöyle bir challenge koyuyorum. Olur olmaz 50.000 beğeni gelirse Foxy'nin yapmış olduğu büyük bir şeyin böyle maketini oyuncağı alacağım ve onu paramparça edeceğim kardeşim. 50.000 beğeni bak. Kaç para olduğunda bir önemi yok. Alacağım onu. Bak bom bom bom. Onu var ya kafasını yiyeceğim onun. Telefonla bile aramıyorlar artık bizi ha. İyice artık o kadar yani düşün. Telefonla bile aramıyorlar. Ne ateş var ne de duman aman. Tutuşur alevler yanar. What the f... Aa, okay.
Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman aman, o Foxy'nin o kıçına.
Zaten Foxy ile Freddy böyle dursunlar.
Çakacağım son yeter be kardeşim. Animatronik poposu var onun. Animatronik değil mi kardeşim bunlar? Bak bunların bu koltuk altlarında tamam mı? Böyle boşluk bak. Fark ettiniz mi? Eklem nokta. Baba suyu alacağım tamam mı? Kardeşim bir sıkacağım. Titre titre ölür. Foxy. Oğlum bunun çocuğu ya. Abi. Kardeşim ben Fazbear orada. Onunla uğraşıyorum. Koşa koşa geliyor lavuk. Heyecan yapıyor insan. Hop, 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 hop. Animatronikler koşar mı kardeşim? E oldu amına. Ne diyor? Aa! Artık telefonla bile aramıyorlar bizi.
Baban der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var yürü Pratuko.
Night 7 var mı?
Bak bak geliyor ya. Ne uyanık olalım, uyanık olalım. Şarj 88, 12 tane kaldı.
Gerçekten verecek mi bu arada o parayı bana?
Şarj harcayamam daha çok. Bili görmeden açmayacağım. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Foxy eğer gelmezsen senin...
İkinci night.
<laughs> Baba bu durmuş böyle heykel gibi orada. Foxy gitti değil mi yuvaya? Ama daha yeni gitti. Neye geliyorsun daha? Ne geliyorsun daha? %76 şarjımız kaldı baba daha ama yani şarkı söyleyerek korkmayı engelliyorsunuz.
Ya Foxy inşallah bu gece çıkar.
Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler. Ah, ah. Oho, ananı satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Neredeydi o? Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum ki. İnşallah bir anda kafamıza atlamaz orç. Kapıyı mı kapatsam acaba lavuk gelmeden? Gelmesini bekliyoruz mesela, onu bilmiyorum. Adam kıçımın dibinde yani. Hala da burada. Sorun yok gibi gözüküyor ama saat geçmiyor yani, anladın mı? Ona tilt oluyorum ben. Abi yok o 2'den 3'e atlamıyorsun ya sen. Sen atlamıyorsun ya. Dayı bu gitmiyor mu buradan ya? Bela.
Şimdi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Şimdi biraz sinirlendim de fark ettiyseniz. Dayı ben onun orada olduğunu biliyordum. Bak buna buraya kadar eyvallah. Oyunu bilmediğim için soruyorum bu. Bir dakika dur. Devam etsin. Amatörlüğüme verin. Benim amatörlüğüme verin. Kardeşim FNAF 1'de ne yapmam gerekiyor?
Ne oluyor lan?
Eğer şu an ben bu bölümü geçemezsem bana yorumlarda bunu yazın. Çünkü adam sağ taraftaki kapıda yok kanka. Ben de kapıyı kapamıyorum haliyle. Kapıyı kapatsam gidecek mi?
Ne bakıyorsun lan?
Bilgi var mı acaba? Nereden bulacağım ben onu merak ediyorum.
Ne bakıyorsun oğlum?
Peki FNAF 1 mi de bu? FNAF 1 nasıl geçilir? FNAF 1 nasıl bitirilir?
Oğlum bu bana neden böyle bakıyor?
Foxy'nin kesin geliyor. Yani uyanık olmamız lazım. Foxy'nin nerede yeri?
Abi sen niye bana bakıyorsun?
Freddy'nin ya kameranın üstüne durun diyor. O kadar biliyorum yani.
Gerçekten ürkütücü şu an bu.
Kankacığım. Ya geleceksen gel, gideceksen git. Durmuş orada birader.
Arkadaşlar bu
Ya kapatıyorum kapıyı. Yani ne oldu şu bir dedim. Kapatıyorum şu an kapıyı öyle.
özel bir şey arkadaşlar bu.
Kapıyı kapatsın. Bakmayacağım ona. Lavukla ilgilenmiyorum ya. İnanın ilgilenmiyorum lavukla. Hadi geçelim ya. Lütfen geçelim ya. Vallahi bak geçmek istiyorum ya.
Sayılı sayıda çıkıyor arkadaşlar.
Bitirmek istiyorum bu oyunu ya.
Bu Freddy'nin Chica'nın Bonnie'nin böyle bakması...
Ya gene mi ya?
Chica'nın Bonnie'nin Freddy'nin böyle bakması normal değil. Umarım telefonu kirli <laughs> hecilenmez.
Plaka yerli, bak sırtı terli, çok mu başı dertli, bak eski hala görecek. Yo yo, böyle yükselen ben değilim, bak açılan duvarlar. Plaka yerli, bak sırtı terli, çok mu başı dertli, bak eski hali yok ne olacak.
Oğlum bakmasana bana, neden bakıyorsun?
Of of of, yükselen ben değilim Foxy. Foxy git buradan dostum. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme.
Neden? Ya ne oluyor ya?
O Foxy'nin var kıçına yeter vallahi artık. Ya gerçekten söylemek, kötü konuşmak istemiyorum ama kardeşim.
Ya gerçekten ürkütücüsün Freddy ya.
Ya bu da yapılmaz yani.
Yürü git oğlum.
Bu da yapılacak şey değil be kardeşim. Hadi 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 hadi.
Oy korktum şu an. O.
<laughs> Kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Kanka. Arkadaşlar. Arkadaşlar başımız dertte mi demek oluyor bu? <laughs> Şimdi birader. Böyle duracağız birlikte. Dayı. Böyle duracağız yani. Gidiyor gitmiyor gitmiyor ya gitmiyor ya.
Heh bakmıyor bana.
Aa ben bunu kapatacağım.
Oy korktum ya.
Gitmiyor kardeşim gitmiyor. Freddy misin nesin git artık git. Çık hayatımdan seni istemiyorum. Bakar mısın dayı? Röntgenci gibi durmuş orada ya. Ay anasını satayım hala buradasın inanamıyorum sana ya. Bak bak. Eğer
Al videonun sesi kesildi.
kardeşim.
Ben bu lavuğu nasıl... Gitsene kardeşim. Çek git. Çok fena bağırıyor ya. Bu oyunun yapımcısı kim? Yani sağ solu Ananı s*** sağ sağ sağ. Birader ya. Birader. Ölümü bekleyeceğiz. Ölümü bekleyeceğiz yani, böyle bir şey olmaz. En çok da bunu kullanıyorduk zaten. Saçma saçma işler. Bunun altına falan saklansa bari. O geldi işte. Ananı. Evet dostlarım, vallahi biz yapamadık, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi 50.000 beğeni gelirse Foxy'nin animatroniği var ya, onu alacağım birader ben. Böyle bulacağım onu. Onu var ya paramparça edeceğim. Söz veriyorum. Sözüm söz olsun, kısa videoda da bunu yapacağım. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı tatiller diliyorum. Allah'a emanet olun. Ödü geldiyse de üzmeyin kendinizi.